Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ashab-ı kiramdan bazısı Efendimiz Aleyhisselam'a sormuş. Ya Resulallah, sana vahiy nasıl gelir? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de ümmetine irşad için pek çok şeyi öğretmiştir. Bazı şeyleri tabii ki taşıyamayacaklar için bildirmemiştir. Bazılarında bazı şey bildirmiştir. Burada da buyurmuş ki bazen melek insan suretinde gelir. İşte de Dıhyetül Kelbi suretinde gelirdi. Tanışıklık olsun diye, yabancılık olmasın diye. Bazen insan suretinde gelir, bana vahiy bildirir. Bazen melek kendi suretinde görünür, vahiy bildirir. Cebrail Aleyhisselam'ı kendi suretinde görmüştü. Bazen de çıngırak ses gibi gelir, onu bir hal kaplar. Bu en şiddetlisi oluyor. Sonra o hal geçtiği zaman vahiy belirlemiş olur. Bazen de rüyada olur. Ona gösterilir, nida edilir. Bazen de direkt Cenab-ı Hak'tan da almıştır. Miraç gecesinde olduğu gibi. Bunlar hadis-i şerif kitaplarında vardır. Musa Aleyhisselam da Tur, Tur, Tur-i Sina'da giderken Tuva Vadisi'nde gece yarısı ağaçtan nida geldi ona. En Allah dedi ağaç. Ben Allah'ım dedi. Ağaçtan nida edildi. Vahiy ona ağaçtan geldi. Musa Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak Tur Dağı'nda vaatleşti. Orada bir bulut kapladı ve bir ses işitti. Bin bir kelam tabir ediliyor. Bir ses işitti ama sahibini görmedi. Sahibini görmek istedi. Ya Rabbi seni göreyim dedi ama bayıldı. Cenab-ı Hak bu alem, dünya alemi bunu taşıyamaz demek istedi. Şimdi bu vahyin böyle çeşitleri var. Şimdi Ruhul Beyan tefsirinde İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri büyük alimdir. Çok kitap yazmıştır. Osmanlı döneminin son dönemlerde eserleri çok makbuldür. Çok kaliteli bir insan, Allah dostu, ilmi amel ihlas sahibi kişi. Böyle kişilerin eserleri tenkit edilmez. Anlamıyorsan orada sus. Başka alimlerin tenkitleri ilmi tenkittir. Cahil cühelanın tenkitleri tenkit değil, reddir, inkardır, neuzubillah, itirazdır. Bu hiç kabul değildir. İlmi bir dayanı yoktur. Orada demiş ki, bir kıssa var orada. Bunu Cübbeli hocamız anlatmış da tabii ki anlamayanlar, itiraz edenler, ileri geri konuşanlar olacak tabii ki. Efendimiz Aleyhisselam buyurmuş ki Cebrail Aleyhisselam'a vahiy nasıl alıyorsun, getiriyorsun? Cebrail Aleyhisselam buyurmuş ki ya Resulallah perde arkasına alıyorum, getiriyorum. Bir daha sefer oraya bak. Bakan ne göreceksin? Sonra bakınca bakmış ki Efendimiz Aleyhisselam orada.
Şimdi bu kıssayı böyle anlatınca bazı sivri zekalar işin meselenin öneminden, anlatılmak istenen mananın ne, neden bahsediliyor, ne demek isteniyor, bunu anlamadığı için itiraz ediyorlar. Hatta bazı cahiller şirk falan demeye kadar işi götürüyorlar. E şirk nedir be adam? Çünkü Allah-u Teala'nın zatında, uluhiyetinde, birliğinde, sıfatlarında, fiillerinde eş tanımaktır. Bu bir, böyle bir mesele yok ki burada. Burada bir Efendimiz Aleyhisselam'ın büyüklüğü, Cebrail Aleyhisselam'ın da yani kendisini ulaşamayacağı yerlerin olduğu manasında kısadır. E ister inan ister inanma. İnanman mecbur değil yani. Ama olmaz mı? Olur. Allah-u Teala dilediğini yapar. İşte bak ağaçtan vahiy ulaştı. Direkt Cenab-ı Hak istese direkt ulaştırır. E Cebrail Aleyhisselam demedim ben sidretul Münteha'dan öte gidemem. E Cebrail Aleyhisselam vahiy nasıl alıyor Allah-u Teala? Tabi arada bayağı mesafe var. Direkt demek ki Allah-u Teala'dan alamadığı da oluyor. Mevla ona onu ulaştırıyor ama nasıl olduğunu Allah bilir. Bize o açıklanmadı. Efendimiz Aleyhisselam'a vahiy getiriyor ama Cebrail Aleyhisselam demedim Miraç gecesi ben buradan öteye geçemem. Sidretül Münteha'dan öteye geçemem. Geçersem bir adım atsam yanarım. E Mevla Sidretül Münteha'da mı yani? Mekandan münezzehtir. Oradan öteye Efendimiz Aleyhisselam nice makamlar geçti. Demek ki Cebrail Aleyhisselam'ın ulaşamayacağı yerler var. Cebrail Aleyhisselam vahyi emindir. Namus ekberdir. Cibril emindir. Onun avanesi vardır. Vahiyi Allah-u Teala'dan geldiği gibi hiç bozulmadan peygamberlere Efendimiz Aleyhisselam'a getirmiştir. Burada yani Efendimiz Aleyhisselam'ın büyüklüğü, yüceliği bahsedilmek istenmektedir. Yoksa yani Allah-u Teala dilese meleği de aradan çıkarır. Direkt peygamberlere, direkt insanlara da vahyederdi. Kimle karışır? Allah-u Teala'nın cilvesi, cilve rahmani bu. Bunlardan, inceliklerden mana anlamak lazım. İtiraz etmek değil de burada kurcalamak, yanlış mana verip de kendini aleyhine oluyor yani. Şirk demekten adam kendi aleyhine olur. Müslümana, takva sahibi insana, kaliteli insana şirk diyen veya yalan diyen veya itiraz mahiyetinde konuşan kişi kendisi zarar eder. Kendi aleyhine olur. Kendi gibilerin aleyhine olur. Şirkin manasını önce bir öğren. Ciddi şekilde yani bir ilmi yoksa bilenlere sor. Cahil cühelan işi değil bu iş. Siyasi, ne bileyim böyle demagoji işleriyle bu işler anlaşılmaz. Bu ilmi bir meseledir. O konuştuğun zat Osmanlı döneminde kitapları devlet tarafından, ulema tarafından tetkik edilmiş, basılmış, yayılmış. Hak, hakkında hiçbir itiraz edilecek mahiyette bir söz olmayan bir zattır. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri çok büyük bir zat. Hatta hanımı diyor ki nasıl bu yazıyor kitapları merak ettim diyor. Kapının deliğine baktım, içeride on sekiz tane İsmail Hakkı gördüm diyor ya. on sekiz tane. Bu keramettir. Bu Allah'ın kuvvetiyle ancak yazılabilir bu işler. Böyle el yazmasıyla sabah akşam uğraşmak nasıl olacak bu iş? Allah-u Teala özel yardımıyla oldu bu işler. O halde vahyin peygamberlerin gelişinde değişik merhaleler vardır. Bu merhalelerin insan suretinde olması veya ağaç suretinde olması veya ses olması hiçbir sıkıntı değil. Allah-u Teala dilediği şekilde, dilediği yerde, dilediği kişiyle görüşür. Allah-u Teala için çok kolaydır. Allah-u Teala emirlerini, hükümlerini, marifetini, ilmini dilediği şekilde peygamberine, meleklere ulaştırır. Hatta dostlarına da ilham eder. Kim ne karışır? Kimsenin bunda niye öyle, niye böyle demeye hakkı yoktur. Cenab-ı Hak örümceğe vahyediyor. Arıya vahyediyor. Meryem validemizin vahyetmiş. Annesine vahyetmiş. İlham etmiş yani. Musa Aleyhisselam annesine vahyetti, ilham etti. Yani Allah-u Teala'nın cilvelerinden anlamıyorsun, o zaman konuşma. Kenara dur. Kendi işine bak. Cahil cühalayı da peşine takıp milleti yoldan çıkartma.